Yurt gezilerine devam eden Meltem Dikici, emeğin başkenti, Kara Elmas Diyarı Zonguldak'taydı. Programımıza geçmeden evvel görevleri başında vefat eden maden şehitlerimizi rahmetle anıyor. Bu hafta ilk olarak AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı'yı konuk ediyoruz. Meltem Dikici'nin Maden Müzesi'nde gerçekleştirdiği özel röportaja gidiyoruz.
Sayın Vekilim, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Zonguldak'ımıza teşriflerinizden dolayı ben size teşekkür ederim Meltem Hanım. Kanal 7 Televizyonu'na.
Çok sağ olun.
Tabii 1 Nisan 1924 Cumhuriyetimizin ilk şehri Zonguldak. Tabii o dönemlerde Türkiye şartlarına bakıldığında biz taş kömürümüzle, termik santrallerimizle, demir çelik fabrikalarımızla ülkemizin gelişmesinde, büyümesinde adeta lokomotif olmuş bir şehiriz.
Hı hı.
Ve geçmiş yüzyılımıza bakıldığında hakikaten ülkemiz sektöründe emeğin, alın terinin, taş kömürünün başkenti diye adlandırılan bir şehiriz. Tabii bu uğurda nice canlar kaybettik biz.
Evet.
Zonguldak'ımızın 5000 madenci şehidi var. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin burada.
Amin.
Tabii taş kömürü Uzun Mehmet'in taş kömürünü keşfiyle başladı Zonguldak'taki bu hikaye. Daha sonrasında az önce de bahsettiğim gibi ülkemizin sanayileşmesinde çok büyük önem arz ediyor. Çünkü demir çelik fabrikalarında özellikle bu maden kullanılıyor. Kalorisi çok yüksek bir maden. Çok elverişli bir maden. Öyle bir cevher. Şu anda 7500 işçi artı 2000 daha ilavesiyle beraber 9500 personelle biz yerin 400 kodundan, 500 kodundan, 600 kodundan kömür çıkartıyoruz. Oradaki galerimiz vasıtasıyla. Dolayısıyla burada şu anda önümüzdeki rezerve baktığımızda 1,5 milyar ton daha çıkartılmamış rezervimiz var. Böyle bir imkanı var. Dolayısıyla kömürün şu andaki ülkemiz ve dünyadaki stratejik bir maden olması düşünüldüğünde biz burada bu çalışmaların devamı noktasında hükümetimizle el ele vermek suretiyle bu çalışmaları devam ettiriyoruz.
Şimdi Filyos Vadisi Projesi biliyorsunuz Cennet Mekan Abdülhamid Sani Hazretleri'nin Filyos Vadisi için Türkiye'nin ticaret üssü diye adlandırdığı bir lokasyon. Tabii ki takdiri ilahi denizin 174 kilometre açığında 710 milyar metreküp doğalgaz rezervinin keşfinden sonra ilimiz geçmişte nasıl ki taş kömürüyle, termik santralleriyle, demir çeliğiyle enerji üssü olmuşsa artık gelecek yüzyılda da yine enerji üssü olmaya aday olduğu ortaya çıktı. Ve burada ilk etapta birinci faz dediğimiz ve günde 10 milyon metreküp doğal gazın işlemini sağlayacaklık bir işleme tesisi inşa ettik. Ve bunun açılışında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte hakikaten çok coşkulu bir şekilde gerçekleştirdik. Tabii buradaki amacımız şu, bir yandan da 51 gemiyle doğalgaz aramalarımız devam ediyor. 30 tane kuyunun açılması söz konusu şu anda. Bunlarla beraber ikinci bir etap işleme tesisi kurup 30 milyon metreküp doğalgazı da günde işleme tesisini orada inşa edeceğiz. Burada Singapur'da bir imalat yapılıyor. Deniz üstünde yapılacak aparatla beraber böyle bir işleme tesisi kuracağız. Ve bütün bunlar olduğunda 10 milyon metreküplük işleme tesisimiz hazır. 30 milyon metreküp daha bir işleme tesisinden sonra günde biz Zonguldak'tan 40 milyon metreküp doğalgazın çıkarımını sağlayacağız. Gerek karayolu anlamında, gerek demiryolu anlamındaki bütün hatlarımız tamamıyla yenilenmiş durumda. Çalışmalar hala daha da büyüyerek devam ediyor. Yine burada atıl stol cinsi bir havalimanımız vardı. Burayı Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 1881 metreydi pist uzunluğu, 2211'e çıkarttık. İşte 30 metreydi genişliği, 45 metreye çıkarttık. Ve şu anda büyük gövdeli uçakların da inebileceği bir havalimanına sahibiz. Bunun yanında yine sizin malumunuz Artvin'den Samsun'a kadar olan Doğu Karadeniz sahil yolumuz var. Bunun saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın benim rüyam dediği bir kısmı var. O da Samsun'dan sonra Sinop, Kastamonu, Zonguldak, Akçakoca, Karasu, Kocaali, Ağva, Şile ve 3. Köprüye uzanan bu Karadeniz yolunun batı aksı. Bu anlamda da önemli bir geçiş lokasyonuna Zonguldak sahip. Burada da şu anda biz Zonguldak'tan Filyos'a ulaşımı 16 dakikaya indirecek tünel yapımlarıyla meşgulüz.
Yurt dışında da vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz var. Biz onlara da sevgi selamlarımızı yolluyoruz.
Evet.
Zonguldak çok önemli yurt dışında da.
Hı hı.
Hangi ülkelerde var en çok?
En çok Almanya'da var. Ben sizin aracılığınızla onların her birine ayrı ayrı hakikaten buradan selamlarımı iletiyorum. Onlar bizim baş tacımız. Onlar ülkemizdeki gelişmeyi, itimat edin bana, bizim ülkemizdeki vatandaşlarımızdan çok daha iyi görebiliyorlar. O farkı hakikaten özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkemize katmış olduğu bu heyecan, bu vizyon, bu yatırımların çok farkındalar. Ben onlara ayrı ayrı sizin huzurunuzda, sizin vesilenizle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum burada ve ayrıca sizler de bizi burada hakikaten onur ettiniz, geldiniz buraya. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık diyorum Meltem Hanım. Çok teşekkür ediyorum.